Rahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akibetü lil muttaqin vel cennetu lil muvahhidin vel cennetu lil müminin vel cehennemu lil kafirin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin illezî qîle fî şanihi ve mâ erselnâke illâ rahmeten lil alemin. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna kıraatena inneke entes semi'ul alim. Ve tüb aleyna ya Mevlana tevbetena inneke entet tevvabur rahim. Vehdini vehdina ve fikni ve fikna ilel hakki ve ilel afi ve ila tariqin müstakim. Bi bereketil Kur'anil azim ve bi hurmeti habibike ve rasulikel kerim. Vavfu anna ya kerim, vavfu anna ya rahim. Vağfir lena zunubena bi fazlike ve cudike ve keremike ya ekremel ekremine ve ya erhamer rahimin. Allahümme cealna minel mütesenniine bi sünneti Muhammedin aleyhisselam. Allahümme cealna minel müteterridine bi tarikati Muhammedin aleyhisselam. Allahümme cealna minen nailine bi şefaati Muhammedin aleyhisselam. Allahümme cealna minez zaidine bi şefeketi Muhammedin aleyhisselam. Allahümme hassil muradena ve murade men hazara fi hazal mekan ve murade men vassana bid-duail hayr ve murade men da'ana bid-duail hayr ve hassil megasitena fid-dareyn ve enil meramena fil kevneyn. Allahümme sehil tülüge merzatike hatta ye'tiyenekel yakin vel vusuli ile sıddıkine ve şühedâi ve salihin ve ma tevfiki ve i'tisami illa billah ve la nesta'inu illa iyyahu vallahu hâdi ila sevâis sebil. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Ni'mel mevla ve ni'mel nasir. Gufraneke Rabbena ve ileykel masir. Ve la havle ve la kuvvete ve la kudrete ve la hidayete illa billahil aliyyil azim. Elhamdülillahillezî nercû lütfehu ve ihsanehu bi hurmeti mevludi Resulillah. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin illezî nercû şefaate bi hurmeti mevludi Resulillah. Ve ala alihim ashabillezîne nercû himemehumur ruhaniyete bi hurmeti mevludi Resulillah. Ol münzilil Kur'an, münciyeyi ve bu mevludi nebeviyeyi müteyemmüm ve mübarek eyle ya Rab. Elfazı ima olan Cenab-ı Bari bu melaike-i cümlemiz hakkında baisi rahmet sebebimiz af ve mağfiret eyle ya Rabbi.
Amin.
Uzaktan ve yakından bu cemiyete teşrif eden cemaat-i müsliminin bütün ölülerinin ruhlarını okunan Yasin-i Şerif ve Mevlid-i Şerif'in nuruyla münevver eyle ya Rabbi. Nuri Kur'an ve nuri Tevhid-i Yezdan ile cümlemizi ve cümlesini mamur ve abadan eyle ya Rabbi. Ey alemlerin Rabbi olan Yaradanımız, Kusurlarla yapmış olduğumuz kullukları bu kere dini mübine acizane bir hizmet olmak üzere şu anda okumuş olduğumuz Yasin-i Şerif ve Mevlid-i Şerif'i biz kullarından kabul buyur ya Rabbi. Amin. Bu Mevlid-i Şerif'i okuyan ve okudan dinleyen şu cemaati hakkıyla hayırlı olan amellere muvaffak kıl ya Rabbi. Amin. Ey bizleri sayısız nimetlerine gark etmiş olan ulu Allah'ımız, sana karşı olan kulluk borçlarını ödeme hayırlı olaraktan bizleri bilhassa ümmeti Muhammed'i de muvaffak kıl ya Rabbi. Amin. Ey rahmetine ve mağfiretine nihayeti olmayan Rabbimiz, bütün ölmüşlerimize rahmetler ve mağfiretler ihsan eyle ya Rabbi. Amin. Doğru yolu açan, aşıklar saçan, sevgimizin ateşi, imanımızın güneşi olan Yüce Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem hürmetine sana karşı olan imanımızı sen kuvvetlendir ya Rabbi. Gönlümüzün ateşi aşkınla yansın, karanlık kabirlerimiz nurunla dolsun ya Rabbi. İşte bu günahkar ellerimizi sana açarak huzuru ilahine geldik. Utanarak dönen dillerimizle suçumuzun affı için yalvarmaya geldik. Sen biz aciz kullarını okunan Yasin-i Şerif ve Mevlid-i Şerif hürmetine, İsmi Azam Arş Kürsü Levh-u Kalem hürmetine kapından dur edip de reddetme ya Rabbi. Rabi'an iş bu Mevlid-i Şerif'in okunmasına vesile olan merhume Emine ablanın ruhuna okutulan Mevlid-i Şerif'i indi ilahiyende bil kusur zahsen kabul ile makbul eyle ya Rabbi. Şu anda huzurunda büyük bir umutla el açan şu cemiyetin duasını kabul, kalplerindeki muratları halli ve asan eyle ya Rabbi. Okumuş olduğumuz Yasin-i Şerif ve Mevlid-i Şerif'in nuruyla bütün ölmüşlerimizin karanlık kabirleri nuruyla münevver eyle, makamları cennet olsun ya Rabbi. Olunan daveti hayre-i ahseni kabul ile makbul eyle ya Rabbi. Bilhassa evvela sevgili Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretlerinin mübarek ruhu şeriflerine şu anda, şu dakikada, şu saniyede hediye hiba eyledik. Vasıl eyle ya Rabbi. Ona bağışlayıp da aldığımız sevaptan hasılın sevabı Hazreti Adem atamızın ve Havva anamızın ve Adem babamızın ve andan beri gelip geçen peygamberlerin cümlesinin ervah-ı şeriflerine ve sair enbiya-i izam ve Resul-i figan ve hane-dar ehli beytli ruhlarına, cemi peygamberlerin, ulemaların ve şehid-i şühedalar, arifiller, aşıklar, sadıklar, evliyalar, enbiyalar her ne kadar gelip geçtilerse cümlesinin de ruhlarına, Âl-i Resulillah, evlad-ı Resulillah, ezvâc-ı Resulullah makamı münevverilerine, Ashab-ı Küzin efendilerimizin de mübarek ruhu şeriflerine ve Cihar-ı Yar-ı Küzin efendilerimizden Hazreti Ebu Bekir Sıddık Ömerül Faruk Pirimiz, Osman-ı Zinnurayn Efendimiz Hazretlerinin de mübarek ruhu şeriflerine şu anda, şu dakikada, şu saniyede hediye hiba eyledik. Vasıl eyle ya Rabbi. Amin. Dünyada nurlu yollarından, ahirette huzur ve şefaatinden bizleri ve cümle gelip geçmişlerimizi de mahrum etme ya Rabbi. Onların tarafına bağışlayıp da aldığımız sevaptan hasıl sevabı, iş bu duamıza zamanlardan beri el açıp da amin diyen şu muhterem müminlerin ve müminelerin de abayı ecdadından, akrabayı talikatından, ahbabı yaranından her ne kadar ahirette bulunan bir umum geçmişler varsa hepsinde ruhlarına da ayrı ayrı hediye hiba eyledik. Vasıl eyle ya Rabbi.
Bakide kalanları ve bakide kalanlarımız da tuğlu emrüle muammer eyle ya Rabbi. Onlara bağışlayıp da aldığımız sevaptan hasıl sevabı bilhase işbuhaneden rahmeti rahmana kavuşan merhume Emine ablanın ruhuna haseten hiba eyledik. Vasıl eyle ya Rabbi. Meleği alada ruhlarını ferahnak eyle ya Rabbi. Kabirlerini bülbülüstan, gülgülüstan eyle ya Rabbi. Okumuş olduğumuz Yasin-i Şerif ve Müteşef ilâ yevmül kıyame merhume Emine ablanın, merhum Hüseyin Ağa'nın Mevla kabrinde enüs ve yoldaş eyle ya Rabbi. Olunan daveti hayreyi de ahsen kabul ile makbul eyle ya Rabbi. Biz Bakide kalanlara sabrı cemil, ecri kesil, hayırlı ömür ita eyle ya Rabbi.
Amin.
Dualarımızı Kâbetullah'ta yapılan dualara, Medine-i Münevvere'de olunan dualara, duası makbul olan kulların duasına ilhak eyle ya Rabbi. Estağfirullah fetegabbeleha rabbuha bi kabulin hasanın sırrına mazhar eyle ya Rabbi. Allahümme inna nes'elükel affe vel afiye fid-dini ve dünya vel ahire. Allahümme rızıkna tamamen ni'me.